Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün soru cevap iki karşınızda. Ee, ben topluluk sekmemize e, sorularınızı bırakın diye bir e, şey yapmıştım arkadaşlar. Teşekkür ederim, sorular sormuşsunuz. Bugün cevaplayacağım. Ben soru cevap videolarını gerçekten çok seviyorum. Öncelikle Tarçın şu an e, uykusu vardı arkadaşlar. Ben onu e, uyuyordu işte koltuğun üstünde böyle. Üstüne de e, battaniyesini örttüm Tarçın'ın. Şimdi e, hemen sorularınızla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz Ayşe Kaya. Kediler neden bizimle uyuyor? Arkadaşlar, Tarçın benimle ilk geldiği aylar uyuyordu. Mesela e, geldiği ilk ay böyle birinci ayında Tarçın'ın bizimle olan hep benimle uyuyordu Tarçın. Ama bu arada Tarçın bizimle asla uyumuyor. E, hiçbir türlü uyumuyor. Tarçın kendi böyle kendi yatağında uyuyor genellikle. Ya da ona yaptığım kedi evinde uyuyor. Bu şekilde. Kediler neden bizimle uyur? Arkadaşlar e, kediler e, sonuçta kediniz sizin ailenizin bir parçası oluyor bir süre sonra. Ya ben e, gerçekten Tarçın'ı çok seviyorum ve o ailemizin bir parçası oldu artık. Ya o da ailemizin bir üyesi. Bu yüzden arkadaşlar zaten sizi sevdiği için o sizinle uyur. Ya bunun başka bir açıklaması yok. Sizin sıcaklığınız, sahibinin sevgisini hissediyor yani. Sahibinin sıcaklığını hissediyor. Bu yüzden sizinle uyumak istiyor. E, kediler e, bir de mesela yatağınız böyle sıcaksa kediler sıcağı çok sever. E, o, orada yatmak, yumuşak yerlerde yatmak kediler çok sever yani. O yüzden sizinle uyuyordur. Şimdi diğer bir sorumuz Meryem Katz'in sorusu. Kediler neden sürekli kendini temizler? Ee, her kedi arkadaşlar kendini temizliyor. Ev kedisi olsun, sokak kedisi olsun. Kediler gerçekten çok temiz hayvanlar. Ee, kedilere pis hayvanlar de, e, yani diyemeyiz. Gerçekten e, kendilerini temizliyorlar. Sürekli temizliyorlar arkadaşlar. Şöyleymiş, e, ben bunu e, söyleyeyim size, belki bilmiyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi ben Tarçın'ı sevdikten sonra hemen kendini yalamaya başlıyor. Ben Tarçın'ı seviyorum ve kendini yalamaya başlıyor. Bunun nedeni bizim elimiz, yani bizim kendimize özel bir kokumuz var ya herkesin. Bizim kokumuz Tarçın'ın, mesela Tarçın'ı sevince Tarçın'ın tüylerinde kalıyormuş o koku. Bir kediyi sevdiğinizde o koku kedinin üstünde kalıyormuş. Ve kedi başka bir kokuyu sevmiyor. Sadece kendi kokusu olacak.
Diliyle yalayarak da o kokuyu ortadan kaldırıyor arkadaşlar bu şekilde. O yüzden e, kendilerini sürekli temizliyorlar. Mesela Tarçın böyle kendini yalıyor, yalıyor, yalıyor. E, kardeşlerime falan diyorum ki dokunmayın, çok e, çok yaladı kendine. Biraz e, uyusun böyle. Çünkü hemen seviyorum, hemen yalıyor bu şekilde. Kediler neden suyu sevmez? Ee, arkadaşlar kedi deyince akla gelen bir şeylerden de biri de bir şeyler de e, kediler neden suyu sevmez? Gerçekten suyu hiç sevmiyor yani. E, Tarçın da suyu sevmiyor. Ama arkadaşlar bakıyorsunuz bazı kediler suyu gerçekten çok seviyor. E, öyle olanları da var yani. Bu şekilde. E, şimdi arkadaşlar kediler neden suyu sevmez? Bunlar onun doğasına aykırı yani. Doğasında böyle. Ya tüylerin ıslanmalarını sevmiyorlar. Galiba su onlara değince kirlendiklerini de düşünebilirler. Ama yani su onları temizler de. E, suyu sevmiyorlar arkadaşlar. Islanmayı sevmiyorlar. E, hep temiz ve kuru kalmayı seviyorlar. E, şimdi arkadaşlar hemen diğer sorularımıza geçelim. Ailemizi kedi beslemeye nasıl ik- e, İlknur demiş. Ailemiz Ailemizi kedi beslemeye nasıl ikna edebiliriz ve kediler kokar mı? Bir de ev kokar mı? Hemen söylüyorum. Önce ailemizi kedi beslemeye nasıl ikna edebiliriz? Ben böyle bir video yapacağım arkadaşlar. Ee, yani böyle bir video yap- yapacağım. Ee, yine de cevaplayayım kısaca. Ee, arkadaşlar şimdi bazı mesela anneler falan böyle e, kediye eğer alerji durumu, e, kedi tüyüne alerjisi varsa ailenizden birinin zorlamayın. Çünkü sağlık her şeyden çok önemli. E, bu yüzden alerjisi falan varsa ona e, bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Ama e, istemiyorlarsa onları mesela böyle tatlı kedi videoları izletebilirsiniz. Böyle minik kedi videoları falan arkadaşlar. Böyle izletebilirsiniz. E, kedileri mesela e, kediler hakkında bir sohbet e, sohbet böyle başlatın. Ya kediler şöyle hayvanlarmış, çok akıllılarmış gibi gibi. E, hatta eğer ikna etmek için benim videolarımı e, ailenizden iz, ailenize izletebilirsiniz. E, Tarçın'ın sohbet videosu var İlknur. E, Tarçın'ın sohbet videomu izletebilirsin. Tarçın'la orada e, kediler hakkında bayağı konuştum. Ayrıntılı bilgiler verdim. Ama kediler gerçekten e, ya genellikle kıl döker, tüy döker şeklinde. E, İlknur, sen onun sorumluluğunu aldığın sürece hiçbir şey olmaz. Sorumluluğu şu sadece. E, kokuar falan. Kumu temizlenmeyince kokuyor. Sadece kumunu temizleyeceksin. Bir de ha, en az haftada üç kere ya da iki kere tüylerini tarayacaksın. Ben Tarçın tüylerini tarıyorum. Böylelikle hiç tüy dökmüyor.
Arkadaşlar zaten ona bir yatak yaptığınızda o hep yatağında uyuyor ve yatağına tüy döküyor. Yani size hiçbir zararı olmuyor. Ee, böyle ikna edebilirsiniz. Kediler hakkında, kedilerin güzel yönleri hakkında bilgiler verebilirsin. Böyle ikna edebilirsin. Ama ben bunun e, bir videosunu yapacağım. Kediler kokar mı? Arkadaşlar kediler kokmaz. Ee, yani kediler kokar mı diye bir ön yargı oluşmasın sizde. Kediler kokmaz. Kediler çok temiz hayvanlar dediğim gibi. E, kendilerini temizliyorlar ve ciddi söylüyorum hiç kokmuyorlar. Yani tarçın kokmuyor. Ben bir sürü kedi sahiplendim. Kediler kokmuyor. Ev kokar mı? Hayır arkadaşlar. E, köpekler kokuyor mesela. E, köpekle kediler aynı değil. Lütfen bunları karıştırmayın. Köpekler daha ayrı canlılar. E, asla yani köpek kokuyor ama kediler asla kokmuyor arkadaşlar. Böyle bir şey oluşmasın kafanızda. Kedileri yıkamalı mıyız demiş Ponçin Dünyası. Arkadaşlar kedileri yıkamamalıyız. Çünkü e, kedilerin çok hassas bünyeleri var. Bu yüzden e, hemen üşütüp hasta olabiliyorlar. Bu yüzden lütfen kedilerimi yıkamamalıyız. Tarçın'ı ben yıkıyorum. Ama arkadaşlar e, mümkün olduğunca az. Çok e, ciddi durumlarda yıkayın. Yani mesela e, dışarı mı kaçtı? E, başka bir kediyle teması mı oldu? Mesela ben Tarçın boncukla temas edince yıkamıştım. O zaman yıkayın. Yoksa evin içinde duruyorsa kediniz durduk yere lütfen yıkamayın. E, ama ara sıra hafif nemli bir bezle silebilirsiniz. E, yıkamak değil de hafif silebilirsiniz. Ben tarçını siliyorum mesela böyle ıslak mendille. Ona ait ıslak mendilleri var. Onunla siliyorum tarçını. Hem böylelikle tüy de dökmemiş oluyor. E, ıslak mendil tüylerini falan alıyor. E, mümkün olduğunca yani ciddi durumlarda, ciddi durum yoksa yıkamayın diyorum arkadaşlar. Gerçekten hassas bünyeleri var. E, hemen Ponçin diğer sorusuna geçiyorum, Ponçin dünyasının. Kediler neden kendilerini yalarlar? Bu cevabı vermiştim arkadaşlar. Geçelim. Tarçın'ın en sevdiğin özelliği. E, bunu bana sordunuz. E, arkadaşlar Tarçın'ın en sevdiğim özelliği e, şu. Mesela Tarçın'a biz e, şey yapıyoruz arkadaşlar, böyle e, Tarçın diyorum mesela, o hemen koşup geliyor. O kadar hoşuma gidiyor ki Tarçın diyorum, koşup geliyor. Bir de arkadaşlar bizi gece o kadar çok özlüyor ki şimdi gece biz bütün kapıları kapatıyoruz. Tarçın yalnız kalıyor. Sabah uyandığımızda benim bacaklarıma sürtünmesi, önüme yatması, böyle sevimli sevimli hareketler yapması, beni sev dercesini böyle e, hareketler yapması, o çok hoşuma gidiyor. Tarçın'ın en sevdiğim özellikleri bunlar. Hemen devam ediyorum Panky'nin günlüğünün sorusuyla. Tarçın'ın en sevdiği mama ne? Arkadaşlar Tarçın e, yani En çok salam seviyorum, ben onu söyleyeyim. Salam ve tavuk seviyor. Böyle yaş mamadan da çok seviyor böyle. Salamı aşırı seviyor yani. Salam en sevdiğim. Ee, mama yemiyor, kuru mama yemiyor arkadaşlar. Dediğim gibi zorla yiyor yani, böyle iştahsız bir çocuk gibi Tarçın. Hemen devam edeyim. Kediler uzaylı mıdır? Konu olsun diye yazdım. Cevabını merak edenler için, için açıklarsın. Komik bir soru gerçekten. Kediler uzaylı değil. Onlar bu dünyanın canlıları arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Panky'nin günlüğünün sorusu yine. Devam edelim. Sarı kediler neden genelde erkek olur? Arkadaşlar sarman kediler, yani tarçın gibi olan kediler. E, sarman kediler şu şekilde göstereyim. E, sarman kediler yani böyle tarçının e, gibi böyle sarısı çok olan kedilere sarman deniliyor. Tekir e, kedilerin de cinsleri var. Ve arkadaşlar sarman kediler genel sarman kedilerin mesela yüzde doksanı erkek. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Arkadaşlar neden erkekler onu ben bilmiyorum gerçekten. Ee, yani Allah öyle bir düzen koymuş diyeyim. Ama erkekler yani böyle cinsleri böyle. E, Tarçın da erkek. Mesela Panky, Panky'nin günlüğü. Panky mesela e, sarman bir kedi ama kız. Bakın mesela Panky kız. Onun gibi de düşünebilirsiniz. Bazen de istisnai durumlarda kız da olabiliyor. Ve ben e, o yüzden Tarçın'ı ilk kız sanmıştım ya. E, ama kız olmadığı ortaya çıktı. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Osmaniyeli Yasemin'in yorumu. Kediler neden mama yer? Ee, arkadaşlar şimdi kediler kuru mama yiyor. Bildiğiniz gibi neden kuru mama yiyorlar yani demiş Osmaniyeli Yasemin. Neden bizim yediklerimizi yemiyorlar? Arkadaşlar aslında biz e, yani insanoğlu olarak biraz kolaya kaçıyoruz. Yani mamayı koy şeklinde. Ama arkadaşlar kendi yediklerimizden de verebiliriz. Bir de neden özel olarak mama yiyorlar? E, çünkü onların bünyeleri e, birazcık arkadaşlar hemen bozulabiliyor. Yani mamalar, kuru mamalar e, onlara göre yapılıyor. Yani kedilerin bünyelerine göre yapılıyor. Kedilerin yiyebileceği şeylere göre yapılıyor kuru mamalar. Bu yüzden arkadaşlar E, kuru mama yiyorlar, yani mama yiyorlar özel olarak. Çünkü her an bozulabiliyor mideleri. Ama arkadaşlar ara sıra kedinize ben size tavsiye ederim. Tavuk, haşlanmış tavuk. Böyle çok sos, e, baharat olmasın. Böyle haşlanmış tavuk verebilirsiniz. Mesela siz o gün e, tavuk yiyeceksiniz. Verebilirsiniz haşlanmış tavuk arkadaşlar.
Mesela salam. Eğer kahvaltıda falan salam yiyorsanız onu da verebilirsiniz. Peynir verebilirsiniz. Bunu dediklerimin hepsi tabii ki de çok fazla miktarda değil, az miktarda. E, peynir verebilirsiniz. Kediler peyniri çok sever. E, kaşar peynir, beyaz peynir verebilirsiniz. Ondan sonra ben şu an Tarçın'ın yediklerinden e, söylüyorum. Mesela arkadaşlar süt e, merak edilebilir. Arkadaşlar süt vermeyin. E, Tarçın'a süt verdim ve tar- Tarçın e, hastalandı yani. Tar- kedilere süt verilmemeli. E, bu bir ön yargı. Yavruyken içiyorlar arkadaşlar. E, sütü yavruyken içiyorlar. E, ama şey arkadaşlar asla e, büyüyünce içmemeleri gerekiyor. Süt kesinlikle çok zararlı kedilere. Ama ara sıra böyle minik verebilirsiniz. Çok minik. Mesela Tarçın biz e, sütlü bir şey yiyince mesela muhallebi ya da sütlaç falan hemen geliyor tabağa yalamaya çalışıyor. Sütü seviyor ama ona zararlı olduğunu bilmiyor. Bir de arkadaşlar şeker. E, şekeri kedinizden uzak tutun. Çikolata şeklinde şeyler. E, mesela Tarçın geçen pasta yiyorduk. Pastaya da saldırdı arkadaşlar. Yani pastaya görünce o krem şantisini falan çok sevdi. Hemen yemeye başladı. Ona çok azıcık krem şanti yedirdim arkadaşlar. Ee, sonra da bıraktım. Böyle minik verebilirsiniz ama tabii ki de zararlı. Ee, o şerbet olayını hala unutamadım arkadaşlar. O kadar şerbeti yedi. Ee, yani Allah korudu, iyi ki hiçbir şey olmadı. Gerçekten e, çok korktum Tarçın'a bir şey olacak diye. Ee, ama arkadaşlar Tarçın'a bir şey olmadı diye sizin kedinize de bir şey olmayacak diye bir şey yok. Lütfen vermeyin. Ve şerbet aşırı şekerli bir şey arkadaşlar. Şimdi diğer sorularımıza e, devam edelim. Şimdi Ponçin Dünyası'nın biraz daha sorusu varmış. Biraz aşağı kaydırdım, gördüm. Devam edeyim onun sorulardan. Tarçın'ın en nefret ettiği şey. Tarçın'ın en sevmediği şey arkadaşlar. Çok şey var aslında. Ama en sinir olduğu arkadaşlar ona kıyafet giydirmemiz. Bir de böyle e, çok onu sıkan kıyafetler giydirmemizden nefret ediyor. Hiç sevmiyor yani. Kıyafetten nefret ediyor. Ona kıyafet giydirmemiz e, onu çok e, kızdırıyor yani. Tarçın'ın en sevdiği şey, her kedinin sev, e, sevdiği şey uyumaktır. Ama Tarçın'ın sevdiği şey salam arkadaşlar. Ben Tarçın sana salam vereceğim dediğimde sanki konuştuklarımı anlıyor gibi arkadaşlar. Hemen geliyor bağırmalar bağırmalar ver bana.
Ee, bir de arkadaşlar mesela buzdolabında duruyor ya salamı Tarçın'ın. Ee, kapağını açtığımda buzdolabının hemen koşuyor ve miyavlamaya başlıyor. Bakın ne kadar zeki kediler hayvan, e, ne kadar zeki hayvanlar kediler gerçekten. Hemen o, o salamın orada olduğunu ve bana salam verecek, veri, ona salam vereceğimi biliyor arkadaşlar. E, kedi yaşı nasıl hesaplanır? Arkadaşlar e, kedilerin yaşı tabii ki de bizim yaşımız gibi onların da yaşı. Yani e, mesela şu an Tarçın e, kaç aylık? sekiz aylık Tarçın. E, on iki aylık olunca bir yaşına girecek. Yani insan yaşı gibi arkadaşlar. Onlar da iki aylık, üç aylık şeklinde. Kedilere özel bir yaş olduğunu sanmıyorum. E, kedilere günde ne kadar taramalıyız? Günde bir kere tarasanız iyi olur. Ama eğer e, mesela Tarçının tüyleri çok yok. Bazı kedilerin e, böyle çok kabarık tüyleri var. Cins kedi olsun, bazı sokak kedi, sokak kedilerinin falan da görüyorum mesela dışarıda çok kabarık kabarık tüyleri olanlar var arkadaşlar. Ee, mesela öyle bir kediniz varsa günde iki kere sabah akşam tarasanız sizin için iyi olur. Ve Tarçın neden bu kadar tatlı diye yorumunu bitirmiş. Ee, Tarçın gerçekten çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Ee, Ponçin Dünyası. Hepinize teşekkür ederim bütün yorumlar için arkadaşlar. Hemen tekrar e, kontrol ediyorum. Atlamayayım hiçbirinizin yorumunu. Tamam. Burası, burası. Evet, yorumlarımız bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz beni çok mutlu ettiniz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. Ee, bilgilendirici bir video olmuştur. Ee, bir dahaki videomuz arkadaşlar çok istek video var. Onlar hakkında biraz e, size bilgi Onlar hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, şimdi öncelikle ev turu istiyorsunuz. Ee, ev turundan e, şöyle yapacağım arkadaşlar. E, Tarçın'ın böyle e, genellikle uyuduğu yerleri ya da e, Tarçın'ı böyle e, Tarçın'ın kumunun olduğu e, yerleri falan gösteririm diye düşünüyorum. Ama yani ev turu bilmem olabilir. Bir de e, kedi gezdirme tasmasının takılışını istediniz. O sanırım çok kısa bir video olur. Yani bir dakikalık falan olur arkadaşlar. Bu şekilde bir de e, şey istediniz. Kedi e, ev turu. Arkadaşlar aklımda şöyle bir video var. E, bunu yapmak istiyorum bu soru cevaptan sonra. Tarçın'ın sevdiği on şey, sevmediği on şey.
Böyle bir video yapmak istiyorum. Yani Tarçın'ın mesela sevmediği, e, Tarçın'ın ve kedilerin sevmediği. Mesela örneğin süpürge sesi. Bunları tek tek Tarçın'da deneyeceğim ve siz de sevmediğiniz ya da sevdiğini göreceksiniz. Bu şekilde bir video yapmak istiyorum. Ee, eğer şu an kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.